Bayanlar ve baylar, yeni güncelleme, yeni sezondan sonra Delta Force'a hoş geldiniz. Ee, hem bir inceleme videosu hem bakacağız neler gelmiş neler gitmiş. Yeni bir güncelleme geldi, yaklaşık elli dört gigabayt, muhtemelen sıfırdan bir şeyler yaptı da tam ben de bilmiyorum. Ee, yeni silahlar gibi bu arada şöyle söyleyeyim, yalan yok. Yani havada uçan helikopterden, uçaklardan tutun da ağaçtaki tırtıla kadar birçok şey düzeltmişler. Ya da oynamışlar hatta, öyle söyleyeyim, düzeltme de değil. Çünkü ağzına sıçtıkları da olmuş. Ee, karakterlerle oynamışlar. Yeni operatör gelmiş. Bu arkadaşımız gelmiş. Ee, patlamaya dayanıklı teçhizat seti falan diyor. Çok saçma sapan şeyler var. Arkadaşımız kalkan taşıyor. Ee, grappling'i var. Takım arkadaşı bir yere atıp kendini çekemiyor da anladığım kadarıyla. Ee, düşmanı ve kendi takım arkadaşını çekebiliyor galiba. Geçtim. Kalkanını kullanmadığı süre zarfında sanırsam kalkanını arkasına koyuyor arkadaş. Arka koruma yazıyor bak burada. Galiba arkasına koyduğu sürece arkadan vuramıyorsun. Hani bacaklarından ve artık kafası mı neresi açık kalıyorsa bildiğin sırtına koyuyor galiba. Şu şekilde de olabilir, açık da olabilir, bilmiyorum. Öyle şeyler geldi. Ee, birkaç karakterlerde oynama yaptılar. Bu karakterin mesela operasyon modundaki bu iyileştirmesi biraz oynadı. Çünkü herkes bunu, zaten ben de bunu oynuyordum. Herkes de bunu oynuyordu operasyonda. O biraz oynanmış, değişmiş. Birkaç karakterle oynamışlar. Bu karakteri biraz nerflemeler gerekirken abartıp e, bu elektrik okunu falan oynamışlar.
Best of the best, die like the rest.
Artık elektrik oku araçlara maraçlara attığın zaman araç e, kilitlenebilir hale falan geliyormuş. Çok saçma sapan şeyler gelmiş. Yani e, geçtim. Silahlar çok değişmiş. Aşırı derecede bu tepme olayları, kontrol olayları çok değişmiş silahların. Nasıl olacak bilmiyorum ama silahın e, yatay ve dikey e, kontrolleri biraz cortlatmışlar ama bu birisi sana sıktığında veya sen tararken ki bu sarsılma var ya, onu falan düzeltmişler. Bir iki yeni silah gelmiş. E, nasıl alacağız bilmiyorum. Bakmadım da. Ee, onun dışında artık keşif karakteri şey kullanabiliyormuş. Scar H bunu ve A U G kullanabiliyor. Yani hadi Scar H'ı bilmiyorum. Bu da etkili bu arada da A U G da çok mükemmel bir silah ki modladığım bir silah yani. Hani birkaç bir şey getirmişler. Geçtim. En son attığım video ya da bir önceki videoda tam hatırlamıyorum. Demiştim ki abi gözünüzü seveyim bir tane artık tek atan bir sniper falan getirin diyordum. Hani adamlar bildiğin tek atan silah getirmişler. Getirmemişler daha doğrusu, pardon. A W M'nin hasarını yüz yapmışlar arkadaşlar. Zaten menzil mükemmel modlamama göre. Hani biraz yavaş hantal bir silah evet. Ama yani yüz hasar bence biraz fazla olmuş. Belki doksan olabilirdi. Tabancaya birazcık şey bırakabilirlerdi. Hani ama yani yüz artık, yani yüz otuz metreden gövdeye tek atacağım anlaşılan. Belki plate milate takan şeyler de olmaz ama genelde vur tek atacağım demek. Ee, S R dokuz diye bir silah gelmiş bu. Ee, G üç kafası. Yalnız saçma bir şekilde silahın arkadaşlar hasarı, yani birçok silahın ki yirmilerde giderken yirmi yirmi beş o, o civarında otuz beş ya. otuz beş ne anasını satayım. Tamam atış sürati biraz az ama yani tak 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 diye de sıksa yani üç mermide adam öldürüyorsun. Hadi bunu geçtim. Diyelim ki tamam atış sürati çok az. Hani ilk mermisi biraz fazla ama abi bu karakter miydi ya? Ee, aynen. Abi kurbanınızı seveyim. Bir tane bu ne? Çin silahı mı? Artık Japon. Aa! Lan düşürmüşler ya bunu. Lan bu da otuz küsürdü. Abi ben şeylere baktım. Özür diliyorum. Ee, incelemelere şeylere baktığımda bunun hasarı otuz küsür gözüyordu. Düşürmüşler. Abi bu çok konuşuluyordu. Çok da şikayet olmuş lan, ne alakası var zaten yedi yüz altmış vuruyor. Atış süratine bak. Bir de otuz vur, üç mermide tırt diye adam öldürüyorsun. Tamam bunu oynamışlar. Ee, ama yalan yok. Silahlar konusunda bayağı bir değişiklik olmuş maalesef. Yani kötü bir değişiklik değil. Ee, birazcık sadece şey muhtemelen işte build'ler muild'ler yalan olacak. Şunu bir denemek istiyorum bu arada. Yapacak bir şey yok. Sıfırdan build kasılacak muhtemelen. Birkaç değişiklik olacak. Yani aslında oyuna sıfırdan gelişeceğiz. Ee, birçok karakterin pasifleri, silahları, işte füzeler, müzeler, bombalar değişmiş. Geri zekalılar zaten şikayetçiyiz. Bombası, mis bombası kaldırın derken saçma sapan şeyler yapmışlar. Şu yeni harita gelmiş, Keskin Kılıç diye. Bunu deneyeceğim o arada. Biraz optimizasyon sorunları düzeltilmiş galiba. Bilmiyorum ne kadar etkili olmuş olmamış, onu da bilemem. Düzeltildiği söyleniyor. Ee, direkt girdim, yükledim ve şu an giriyorum. Bakalım yani beraber göreceğiz. Videoyu atlamayacağım da kesmeyeceğim de. Ne kadar hızlı giriyor, ne kadar yavaş giriyor bir bakalım hem. Ee, onun dışında grafiksel bir şey olduğumu hatırlamıyorum. Yani başka ne söyleyeyim? Ee, uçaklar, uçak değil de helikopterlerle ilgili birkaç değişiklik olmuş anladığım kadarıyla. Bir şeyler oynanmış diyorlardı. Ee, onun dışında bu destek karakteri değil de tank karakterinin füzelerinden ilgili bir şeyin onlar değişmiş diyorlardı. Yani bir iki bir şey geldi. Bir iki harita, bir iki silah. E, güzel bir etkinlik oldu. Keşke markete de baksaydık. Birkaç skin gelmiş. Ee, sizin P E S değişti mi bilmiyorum. Rütbelerde oynama olmuş. Ben teğmen miydim bir şeydim. Beni di- tekrar geri düşürmüş. Yazıyordu zaten sitesinde yani bir, birkaç şey düşecek diyordu. Ee, onun dışında başka ne vardı ya? Lan o kadar dokudum da hiçbirini tek de söyleyemedim ya. Keşke yazsaydım kenara bir yere. Bu arada girmiyor. Düşmüş de olabiliriz. Bilmiyorum, serverlarla ilgili de bir şey olabilir. Ben yine videoyu durdurayım da. Girer muhtemelen. Birazdan hemen açıyorum. elli iki deneyelim. Bayağı S M G kırk beş aslında bence çok oynanması gerekiyordu ya. Zaten met şey sağlam silah. Aa, atlar atlamaz direkt kalkamıyor muyum? Yok, kalkıyorum lan. Oğlum çok iyi lan. Hemen kalkıp devam ediyorsun. Ve bu farklı bir körlüktü. Ah.
Diyor. Benim canım da az anasını satayım.
Almost there. Got them pinned down. Detecting.
Çok güzel girdi. Bombadan sonra çok güzel girdi. Aferin. Ah. Keşke önce bir el ataydım ya. Ben de salak gibi oyuna, oyuna girdim. Beraber insan bir değil mi? Bir map'i öğrenir. Ondan sonra bir oyna. Ha bak hiçbir şey. Vurma şeyim gelmedi. Aynen. Bence koşalım ya. Burada bekleyerek. Oğlum bombalar hızlı mı doluyor ya artık? Bir de bir bomba atıyorum.
Wait for my intel.
Tamam seni şey sandım ya ben. Ananı avradını, bombayı göremedim. Abi deli gibi bomba yiyoruz. Beni bir kurtaraydın. Beni niye yarı yolda bıraktınız?
You'll pay for this.
Ama yani ben oraya...
Smells like something's burnt.
Gelin lan burada doğun. Ha biz buradan çıkamayacağız ya. Oradan biri çıkacak bu arada da. Neyse biz başka bir yere gidelim. Ben buradan gidiyorum. Benden uzak dur. Anlamıyorum da nerede yol. Aha biri var burada.
Yok. Ya öyle oğlum artık sen de anasını satayım yalvarana kadar ya. O nasıl oldu lan? Ha başka biri mi? Yo bu öldürmüş. Oğlum ona nasıl öldüm lan ben?
I need help!
Kaldırın.
Now!
Bak orada orada. Ama beni kaldır. Beni kaldır ki oynayayım.
Find them!
Lan sen düşman değil miydin? Diyorum ya. Ha orada birine değiyor. Hala değiyor. Hala değiyor. Allah'ım ne olur biri çıkmadan ben önce keseyim onu. E B bir bizim de B iki nerede? Aşağı kat mı var bir de anlamadım ki. Abi baksana deli gibi bomba bomba doluyor hemen lan. Ama ben B iki bulamıyorum. Allah aşkına biri beni B ikiye götürsün ya. Dönüp dola...
Quiet! I'll fix you up next.
Oldu.
Time for pay.
Şurada da olsana da.
Bullseye! Where are they hiding?
Ama senin ölmen lazım. Kim öldürdü seni? Lan seni kim öldürdü? Silahı ölmüş. Oğlum burada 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 burada. Herkes burada. O kör etti de. Bu mu acaba benim aşağı attım ya? Vallahi bu amına. Koş. Koş kardeş, geldim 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 geldim. Kaç kaç İHA geldi. Dalayım mı ya, ne yapayım? Anam o ne lan? Lan sen ne geziyorsun burada Jeffrey? Oğlum birini alsak birini kaybediyoruz. Bu nasıl bir yer la?
Ne ya? Ben bunu çok merak ettim ya. Oha! Ama nasıl kuracağım onu ben? Neyse onu ben bir araştırırım ya, dur. Kimi vurdum bilmiyorum ki. Vurma sesi de gelmiyor. Orada kim var la? Vay ibne vay. Baba baba çıkıp öldürüp geri giriyor bak. Sen ne geziyorsun lan orada? Yavşak kestaneye bak hele. Oğlum kimse map'i bilmiyor ya. Bir yeri açığını bul tamam amına koyayım ya, bitti. Oyun sende. Lan çekil. Vallahi götüne sıkarım adamın ha. Tamam çıkın çıkın. Gelirse ben keserim. Koş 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 koş. Korkanın çocuğu olmaz oğlum. Girin lan. Kaçamazsın. Vallahi map'i sevdim abi bu arada. Atamadım. Tam istediğim yere atamadım.
Detecting.
Nerede bu am- lan? Vallahi bu sefer de yukarı gidiyorum. Ah, kafayı sonradan fark ettim ya. Oğlum silahlar çok daha kontrolü iyi ya. Ben daha kötü oldu diye biliyordum. Kontrol yani normalde bu dikey ve yatay hassasiyeti biraz azalttılar diye okudum. Şu an çok kor normal. Acaba sekmediği için mi dürbünlerin? Hani denge problemini çözdükleri için mi acaba? Ya F'ye bastım atladım yanlışlıkla. F'de bu arada zıplama sadece koşma modundayken çalışıyor arkadaşlar. Koşmadığın sürece atlayamıyorsun. O neydi lan öyle? Özür dilerim. Öyle bir sekmem mi var? Var, İlla biri kaldırmaya gelecek. Ya öf, bunu F'den almak lazım ya. Çok sinir bozucu. Ya bu neye alacaksın ki? F dışında da. G'ye de atsan G'ye alınır aslında ya. Atladıktan sonra ben neyle kalkıyorum? C ile kalkıyorum amına koyayım. Ama bu sefer de işte koşarken, aynen koşarken C de var ama.
Ne yaptın lan sen? Oğlum ora B bir başka. Lan ben gene kafam karıştı. Nereye gideceğimi bilemedim ki. Burada burada gençler. Herkes burada. İyi gidiyorlar ha. Gene iyi mi alıyorlar yani. Bak çekil ki ben de ölmeyeyim.
Let me detect first.
Hay seni. <laughs> Ben bu F B'ni bitirir. Ben de gidiyorum buradan ya. Arkamda da varmış. Kimse söylemiyor. Allah'ım oradan beni nasıl vurdun ya? S M G kırk beşte vurmuş bir de. Hani uzak mesafede bu kadar seri kesemiyordular. Biz savunuyor muyuz? Alıyor muyuz ya? Biz savunucuyuz değil mi? Yani biz savunucuyuz. Gir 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 gir. Korkanın çocuğu olmaz, gir. Öyle atlama mal. <laughs>
Got them.
Çıkacak. Ah! Lan oğlum şarjör değiştiriyorum. Vursana be. Bak, onu da vurdu. Buraya pustu diyeceğim, iki kişi oldular. Ya oğlum sen nasıl öldün ya? Tam otuz kişi kaldı arkadaşlar. Bunlar hiç hiçbir şekilde alamazlar B bir. Eğer biz savunuyorsak. Bence yeni moddan dolayı biz de ne yaptığımızı bilmiyoruz. Biz de salak gibi saldırmaya çalışıyoruz galiba. Ha, aha. Kimden o? Ses var. Diego. Bak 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 hileciye bak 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 nerelerde duruyor bak. Dediği yere bak namussuzun. Oğlum siz hilesiniz lan. Oğlum map hile lan. Oha, map'teki yerlere bak anasını satayım.
Şuna bak ah. Bir bir çıksa. Buradan atlasam ölür müyüm? Gel. Abi herkes zıplıyor anasını satayım. Kardeş. Emre döndü oyuna geldi. Durun durun. Tamam onlar giremez artık oradan. Tamam, onlar öyle öyle giremez burada. Siz almaya bakın. Patlat bir bak bomba patladı birinde.
Barrage ready. Wait for my intel.
Kör oldum. İçerideler. Uzaktaydı gördüm de kafamı çok güzel taradı ya. Abi kaybetmeyelim ha. Kaybetmeyelim derken sonsuza sonsuz şu an. Abi Allah aşkına vermeyin. Oğlum hadi lan. Kim attı o bombayı sizce? Biz biz öldük amına koyayım. Onlar attı.
Strategic beacon ready to deploy.
Alamazsınız oğlum. Hiçbir şekilde alamazsınız. Vermeyiz anasını satayım. Yürü lan. İpne. Aa sağdan geldi. Beni bir kaldırın. Demeye kalmadı. Zafer. İlk zafer mi? Lan bu zamana kadar kaç el attım lan ben. Şerefsiz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyun da çaktı galiba anladığım kadarıyla diyecektim gelmiş. Güzeldi bu arada ama biraz map hoşuma gitti. Ee, çok açık ve çok böyle şey noktalar var. Muhtemelen çok kanser edecek zamanlar olacak. Herkes öğrendikten sonra. Ya bir bu pusucuların map'i gibi olmuş biraz ama hayırlısı. Ee, yeni karakteri de deneyelim. Bir sonraki elimizde de onu deneyelim. Bölümümüzde daha doğrusu. Ee, tekrardan iyi seyirler diliyorum. Ben yorumlarınızı ve like'larınızı esirgemeyin.